Kilimli Belediye Başkanı Kamil Altun, Kilimli'nin nüfusunun arttığını belirterek terk edilen değil tercih edilen Kilimli olduk dedi. 2019 yılında belediye başkan aday adaylığı açıklanmasını yaparken terk edilen değil tercih edilen Kilimli sloganının bugün bir kez daha anlam kazandığını belirten Kilimli Belediye Başkanı Kamil Altun, bunda son 5 yılda yapılan isteklerin büyük bir etkisi olduğuna dikkat çekerek şunları söyledi. Yeni dönemde sloganımız adım adım ileri, yeni yüzyıl yeni Kilimli. Kilimli'nin nüfusu 20.316. Türkiye yüzyılı şehirleri için gerçek belediyecilik. Kıymetli hemşehrilerim, değerli Kilimlililer. 2019 yılında Kilimlimize hizmet etmek için belediye başkan aday adaylığı açıklamamı yaparken kamuoyuyla ilk defa paylaşmış olduğum sloganımız terk edilen değil tercih edilen Kilimli. Bugün bir kez daha anlam kazanmıştır. Sizlerin teveccühüyle belediye başkanlığı yaptığım süre içerisinde hızla gelişen ve değişen Kilimlimizin nüfusunun hızla artmasında, yapılan sahil yolumuzun büyük bir etkisinin olmasının yanında, belediyemizin sunduğu hizmet ve çalışmalarda önemli bir rol oynamış, ilçemiz bir cazibe merkezi haline gelmiştir. İlçemizin nüfusu 10 yılın ardından ilk defa artmış ve 20.316 olmuştur. Şunu da belirtmek isterim ki bu daha bir başlangıçtır. Sizlerin de destekleriyle önümüzdeki dönemde adım adım ileri yeni yüzyıl yeni Kilimli parolasıyla Cumhuriyetimizin 100. yılında ilçemizin bu yükselen ivmesini devam ettirecek, Zonguldak'ta 25 belediye içerisinde nüfusunu en çok artıran 4. belediye olmanın gururunu ve onurunu başka kulvarda da yaşayacağız. Bu vesileyle bu başarımızda emeği geçen başta siz değerli Kilimli halk olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımıza, milletvekillerimize, teşkilatımıza ve değerli çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.